Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir Adobe Animate dersi ile tekrar karşınızdayım. Bugünkü dersimizde yine daha önceki derslerimizde yaptığımız gibi yeni bir karakter animasyonu gerçekleştireceğiz. Bu ders kapsamında yine bir sınıf ortamında öğretmen karakterimiz olacak ve öğretmen karakterimizin dudaklarını oynatarak sınıfa karşı bir söz söylettireceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi programımı açtım. Programı açtıktan sonra şöyle geleyim Illustrator programına. Bakın gördüğünüz gibi şurada bir karakterim var. Ve bu karakterin gördüğünüz gibi dudakları, dudak şekillerinin her biri ayrı katmanlarda. Bu şekilde her birini, her bir dudak hareketini ayrı katmanlar ekleyerek bunu animeleştireceğim. Evet, bu dosyamı kaydediyorum. Ve geleyim bir de şurada başka bir dosyam var. Bu da bir sınıf ortamı. Bu sınıf ortamını da yine Animate ekleyerek arka plan olarak kullanacağım. Şimdi geliyorum Animate programına ve burada öncelikle şöyle geleyim Properties kısmına. bin dokuz yüz yirmi bin seksen ebatlarında bir dosya, bir F L A dosyası oluşturdum. Ve benim buradaki gördüğünüz gibi Illustrator'da geliştirdiğim arka plan ve öğretmen karakterinin de dosya boyutları bin dokuz yüz yirmi bin seksen olarak bulunuyor. Geliyorum tekrar Animate'e ve hemen File diyorum ve buradan Import diyorum. Import to Stage ile başlıyorum ve klasörde bulundurduğum karakter adındaki dosyama, dosyama tıklayarak aç diyorum. Ve burada hemen gördüğünüz gibi tekrar katmanlarını görebiliyorum. Bu şekilde import ediyorum. Burada sadece ilk keyframe'lerde bunları görebiliyorum. Şuradaki layer'ı silebilirim artık. Şu an gerek yok. Şimdi şöyle yapacağız. Geliyorum. Ağızla ilgili tüm katmanları seçiyorum. Seçtikten sonra şuradaki ilk keyframe'e, buradan herhangi bir keyframe'e gelebilirsiniz. Sağ tıkladım ve buradan Cut Frames diyorum. Daha sonra kütüphane bölümüne gelerek yeni bir sembol oluşturuyorum. Buna dudak hareketleri ismini veriyorum ve grafik olarak bunu kaydediyorum. İlk keyframe'e geliyorum. İlk frame'e geliyorum. Sağ tıklıyorum ve Paste Frames diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi yukarı tarafa geldi. Bunları alıyorum ve şuraya ekleyelim. Tamam, sahneme tekrar dönüyorum. Gördüğünüz gibi şurada şunu yapacağız. Burada buradaki katmanları seçiyorum ve bunları siliyorum. Artık bunlar bana gerekmiyor. Hemen tekrar geliyorum. Kütüphane bölümündeki sembolüme tıklıyorum ve içine giriyorum. Şimdi burada dudak hareketlerini yapabilmek için bir takım özellikler kullanacağız. Şunu yapacağız. Öncelikle şöyle şunu artırayım. Geliyorum buradaki Ağız hareketini alıyorum, şuraya çekiyorum. Ve her bir ağız hareketini bir sonraki keyframe'de olacak şekilde ayarlıyorum. Evet, bu şekilde her birini şu an bir sonraki keyframe'e eklemiş oldum. Daha sonra yapacağımız şu. Geliyorum, birine tıklıyorum ve Properties kısmından Label kısmında name'ini yani ismini A sekiz olarak veriyorum. Çünkü bunu daha sonra kullanacağız. Bu da A altı. Her birine katmandaki olan ismi veriyorum. Evet, şöyle bir kontrol edelim. A beş, A dört, A üç, A iki, A bir, A yedi, A altı ve A sekiz. Evet. Güzel. Tekrar ana sahneme dönüyorum. Döndükten sonra hemen geliyorum, yeni bir layer oluşturuyorum ve buna da sınıf diyeyim. Dedikten sonra hemen file kısmından sınıf resmimi de buraya import ediyorum. Gördüğünüz gibi import ettim. Bunu hemen şöyle ekleyelim sahnemize. Tabi sınıfı alta ekleyelim. Şöyle biraz uzaklaşayım. Net olarak bunun boyutlandırmasını gerçekleştireyim. Evet, bu şekilde güzel. Karakterimi de şöyle seçtikten sonra şöyle şuraya alayım. Ve transform aracıyla şöyle bunu biraz ufaltayım. Evet. Evet, bu şekilde yeterli. Şimdi bunu yaptık. Şöyle yakınlaşalım. Bunu yaptıktan sonra hemen geliyorum, yeni bir layer oluşturuyorum. Buna da sesler ismini veriyorum. Bir diğer layer oluşturuyorum. Bu da dudak hareketleri olsun. Şimdi bunları yaptık. Ne yapalım? Şöyle yüz yirmi kareden oluşan kabataslak bir frame oluşturalım. Oluşturduktan sonra gördüğünüz gibi body yani karakter olarak burada. Hatta buna karakter ismini verelim. Ve sınıfta gördüğünüz gibi şu an bu şekilde yüz yirmi kareden oluşuyor. Sesler bölümüne geliyorum ve buraya da hemen ilk sesimi kütüphaneye import ediyorum.
Evet, bunu import ettim ve şuraya bunu sahneme ekliyorum. Eklerken ses katmanında ve ilk keyframe'de olduğunuzdan emin olun. Diğer türlü sesi ekleyemiyorsunuz. Şimdi şöyle yakınlaşalım. Karakterimizi tam görelim. Ve şunu şöyle şuradan loop'u açarak şu kadar bir dinleyelim.
Merhaba çocuklar. Merhaba çocuklar.
Gördüğünüz gibi merhaba çocuklar diye bir sesim var.
Merhaba çocuklar. Merhaba çocuklar.
Şimdi geliyorum hemen şuraya dudak hareketinin olduğu ilk frame'e ve dudak hareketleri adındaki sembolümü alıyorum ve buraya sahneme ekliyorum. Ekledikten sonra gördüğünüz gibi karakterimin hemen burnunun altına bunu yerleştirdim. Şimdi şöyle izleyelim.
Merhaba çocuklar. Merhaba çocuklar.
Gördüğünüz gibi oluşturduğum tüm dudak hareketleri oynuyor. Bunu şimdi engellememiz lazım. Yapacağımız şu. Geliyorum Windows sekmesi altına ve buradan Frame Picker seçeneğini işaretliyorum. İşaretledikten sonra bakın burada hemen karelere tıkladığınız zaman Frame Picker ekranı karşınıza çıkmış oluyor. Buradan şimdi belirleyeceğiz. Her bir karede hangi dudak hareketi olsun bunu belirleyeceğiz. Şimdi geliyorum buraya. Burada loop seçeneği var. Loop dediğimiz zaman bir döngüye sokacağı bir özellik. Dolayısıyla bu bizim işimize yaramayacak. Play once da sadece bir kere oynatmaya yarıyor. Single frame seçeneği de sadece bir frame'de bu görseli, bu dudak hareketini ekrana getiriyor. Ben burada single frame diyorum ve tüm kareler boyunca, tüm e, timeline boyunca bu şekilde kalmasını istiyorum. Şimdi bakın burada ilk karede ne olsun? Şekil olarak tabi ağzı bu şekilde olsun. Daha sonra bakın mesela ne diyecek? Merhaba çocuklar diyor. Şurada merhaba olarak geliyorum şuraya tıklıyorum. Merhaba olarak ya da mer hecesi ile ilgili neyi seçebilirim diye baktığım zaman şunu seçebilirim. Daha sonra merhaba diyecek. Dolayısıyla şurada diğer bir seçenek olarak bunu seçtiğim zaman gördüğünüz gibi merhaba gibi bir şu an dudak hareketi oluşturmuş oldum. Geliyorum buraya, bu sefer de çocuklar diyeceğiz. Hemen şurada neyi seçelim? Şu şekilde çoğu dermiş gibi bir şekil bu da. Buraya geldikten sonra da çocuk diyeceğiz. Yani cuk sesini çıkaracağız. Cuk sesi için de şu an tam anlamıyla bir şeklim yok ama şunu seçebiliriz.
Daha sonra lar sesini getirecek. Dolayısıyla en sonunda da yine şunu seçebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bir izleyelim bakalım.
Merhaba çocuklar. Merhaba çocuklar. Merhaba çocuklar.
Şuraya kadar gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Şurada mesela bunun yerini kullanabiliriz diye baktığım zaman şunu seçtiğimizde bakalım nasıl olacak.
Merhaba çocuklar. Merhaba çocuklar. Merhaba çocuklar.
Şurada aslında burada herhangi bir frame kullanmazsak da olabilir diye düşünüyorum. Clear keyframe diyorum. Şöyle izleyelim.
Merhaba çocuklar. Merhaba çocuklar. Merhaba çocuklar. Merhaba çocuklar. Merhaba çocuklar.
Ve şunu da şöyle şuraya doğru çekelim.
Merhaba çocuklar. Merhaba çocuklar.
Evet.
Merhaba çocuklar.
Evet, gördüğünüz gibi dudak hareketlerini kullanarak karakterimizi konuşturabildik. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir dudak hareketi ve konuşma animasyonu yapmış olduk. Tabi burada şunu da yapabiliriz. İlerleyen derslerimizde bununla ilgili derslerim olacak. Burada gördüğünüz gibi el kol hareketleri de sağlayarak daha güzel bir karakter animasyonu yapmış olacağız. Dolayısıyla kanalımı takip etmenizi ve videolarımı izlemenizi öneriyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda eğer aklınıza takılan noktalar varsa yorum panelinden bana sorularınızı aktarabilirsiniz. En kısa sürede sizlere yanıt vermeye çalışacağım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.